Merhaba değerli arkadaşlar. Vize Hizmetleri Yönetimi programımızın bu bölümünde sizlerle Schengen vize uygulamaları konusunu paylaşacağız. Avrupa ülkelerine gerçekleştirilen seyahatlerin yoğun olması sebebiyle Schengen vizesi vatandaşlarımızın en çok başvuru yaptığı vizedir. Bu nedenle eğitimimizin kapsamlı ve yoğun bölümü Schengen vize uygulamaları olacak. Bu bölümde Schengen vizesi nedir? Schengen vizesinin özellikleri ve dikkat edilmesi gerekenler, Schengen alanı hangi ülkelerden oluşur? Schengen vize başvurularında parmak izi uygulaması nasıl yapılır? Vize başvuru merkezleri, vize başvurusu nasıl yapılır? Schengen vize reddi, red mektubu, dönemsel vize redleri, vize hakkında önemli bilgiler ve Schengen vize istatistikleri konularını ele alacağız. Hazırsanız programımıza başlayalım. Schengen vizesi nedir? Sevgili arkadaşlar, Schengen vizesi Avrupa ülkelerine yapılacak seyahatlerde kullanılan en yaygın vizedir. Schengen vizesinin temelleri aslında 1995 yılındaki Avrupa Birliği Schengen Sözleşmesi ile atılmıştır. Schengen Sözleşmesi oldukça kapsamlı ve önemli bir anlaşmadır. Bu anlaşma ile dünyanın en büyük serbest seyahat bölgesi yaratılmıştır. Dolayısıyla Schengen vize uygulamaları güvenlik önlemlerinin yoğun olarak alındığı bir mevzuata sahiptir. Diğer bir deyişle Schengen vize mevzuatı önemli kural, talimat, uygulama ve politikalardan oluşmaktadır. İşte bu anlaşma neticesinde Avrupa Birliği üye ülke devletlerinin herhangi biri tarafından verilecek vize ile tam 26 üye ülkeye herhangi bir gümrük kontrolü olmaksızın seyahat edilebilecektir. Verilen vizeler maksimum 90 güne kadar yapılacak seyahatler için düzenlenir. Üye ülkelerde 90 günden fazla kalacak kişilerin ulusal vize için başvuru yapmaları gerekmektedir. Schengen vizesini tanıyalım. Değerli arkadaşlar, eğer vize hizmetleri üzerine faaliyet göstermeyi planlıyorsanız Schengen vize etiketi hakkında kapsamlı bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Çünkü müşterileriniz Schengen vizeleriyle ilgili sizlere detaylı sorular soracaklardır. Bu sorular genellikle benim vizem hala geçerli mi? Benim vizem ne zaman bitiyor? Veya vizem kaç girişli gibi sorular olacaktır. Bu ve benzeri sorulara cevap verebilmeniz için eğitim notlarımızın arasında ayrı bir bölüm oluşturduk. Bu bölümde bulunan bilgilerden yola çıkarak Schengen vize etiketlerine dair dikkat edilmesi gereken hususları öğrenebilir ve müşterilerinizi daha doğru şekilde yönlendirebilirsiniz. Schengen alanı hangi ülkelerden oluşur? Değerli acentalarımız, sizlerin de bildiği üzere Schengen bölgesi toplamda 26 ülkeden meydana gelmektedir. Birlik 23 Avrupa ülkesi ve Schengen Anlaşması'nı imzalayan Norveç, İsviçre ve Liechtenstein'ı da içine almaktadır. Ancak vatandaşlarımızın sıkça seyahat ettiği ve yakın bir zaman içerisinde Avrupa Birliği'ne girmiş olan Bulgaristan, Romanya, Hırvatistan ve Güney Kıbrıs ise Schengen alanında yer almayan ülkelerdir.
Bu ülkelere yapacağınız vize başvurularında alacağınız vizelerin Schengen vizesi olmadığını önemli hatırlatmak isteriz. Schengen vize başvurularında parmak izi. Sevgili arkadaşlar, 25 Eylül 2014 tarihinden itibaren Schengen vize başvurularında başvuru sahiplerinin parmak izi vermeleri zorunlu hale getirilmiştir. Bu tarihten itibaren herhangi bir Schengen konsolosluğuna yapılacak vize başvurularında başvuru sahiplerinin parmak izi vermek üzere hazır bulunmaları gerekmektedir. Bu konuda yolcularınıza bilgilendirme yapmanızı tavsiye ediyoruz. Buna ek olarak 12 yaş altı çocukların parmak izi vermesi şart koşulmamıştır. Schengen vize başvurularında parmak izi vermiş başvuru sahiplerinin parmak izi bilgileri 5 yıl geçerli olacaktır. Böylelikle parmak izi vermiş kişilerin 5 yıl boyunca vize başvuruları sırasında hazır bulunması gerekmeyecektir. Ancak bazı konsolosluklar bu uygulamayı bozabilmekte ve her vize başvurusunda yeni parmak izi verilmesini talep edebilmektedir. Ayrıca soyadı değişikliği olan kişilerin de yeniden parmak izi vermesi gerekmektedir. Schengen vize başvuruları nasıl yapılır? Vize başvuruları genel olarak konsoloslukların yetkilendirdiği vize başvuru merkezleri vasıtasıyla yapılmaktadır. İşte bu nedenle seyahat acentaları olarak müşterilerinizin vize başvurularını direkt olarak konsolosluklara yapamayabilirsiniz. TÜRSAB Akademi olarak sizler için tüm vize başvuru sürecini özetleyen 6 aşamalı bir plan oluşturduk. Bu planı ders notlarımızın arasında bulabileceksiniz. Planı dikkate alırken konsolosluklara yapacağınız vize başvurularında yetki alanı sınırlaması olduğunu ve vize başvurularını mümkün olan en erken tarihte yapmanız gerektiğini sizlere bir kez daha hatırlatmak isteriz. Vize red mektubu. Değerli meslektaşlarım, Schengen vize mevzuatında Şubat 2020 tarihi itibariyle önemli bazı değişiklikler olmuştur. Bu değişiklikler ile Schengen vize red mektupları 11 maddeden 16 maddeye çıkarılmıştır. Schengen konsoloslukları vize red mektuplarını büyük oranda ana dilinde yayınlarken tüm üye ülkeler tarafından ortak kullanılan 16 maddelik Türkçe Schengen vize red mektubunu ders notlarımızın arasında bulabilirsiniz. Dönemsel vize redleri. Değerli arkadaşlar, dönemsel vize redleri son dönemde en çok karşılaştığımız vize redleri arasında yer almaktadır. Peki dönemsel vize redleri nedir? Dönemsel vize başvuru reddi, ikamet edilen ülkenin sosyoekonomik durumu veya vize talep edilen ülkenin yoğun göç talebi almasından kaynaklanabilmektedir. Konuyu biraz daha açacak olursak, örnek olarak Türkiye'nin son yıllarda en fazla göç veren ülkeler arasında yer alması veya Norveç'in dünya genelinde en çok göçmenlik talebi oluşturulan ülke olması. İşte bu her iki durumda vize başvurularının reddedilmesine neden olabilmektedir. Dönemsel vize redlerine örnek olabilmesi adına Norveç Konsolosluğu tarafından verilen vize red gerekçelerini de eğitim notlarımızın arasında sizler için paylaştık.
Schengen Vize Başvuru Merkezleri. Değerli acentalarımız, Schengen vize başvuruları büyük oranda konsoloslukların yetkilendirdiği vize başvuru merkezleri aracılığıyla kabul edilmektedir. Türkiye'de Schengen vize başvuruları için yetkilendirilmiş tam 6 farklı vize başvuru merkezi bulunmaktadır. Her vize başvuru merkezi bölgesel olarak farklı ülkeye hizmet verirken, Türkiye'de en fazla konsolosluğa hizmet veren başvuru merkezi VFS Global'dir. Her ülke konsolosluğuna hazırladığımız vize başvuru merkezi listesini yine eğitim notlarımızın arasında bulabileceksiniz. Schengen vizesi hakkında önemli bilgiler. Sevgili arkadaşlar, Schengen vize uygulamalarına dair şu ana kadar anlattıklarımıza ek olarak altı çizilecek bölümleri tekrar hatırlatayım. Birden daha fazla Schengen ülkesine seyahat edilecek olması durumunda vizeler her zaman en uzun süre konaklama yapılacak ülke konsolosluğundan talep edilecektir. Vize başvurularını olabildiğince vakitlice yapmaya çalışalım. Bilhassa İstanbul ve Ankara dışından yapılacak vize başvuruları için seyahat tarihinden en geç 30 gün önce başvuruları tamamlamaya özen gösterin. Vize başvurularında konsoloslukların belirli bölgelere hizmet verdiğini unutmayın. Başvuruların başvuru sahibinin ikamet ettiği bölgeden yapılması gerekecektir. Mücbir bir sebep olmadığı sürece Schengen vize başvurularında acil durumlar için ekspres vize seçeneği bulunmamaktadır. Schengen vize istatistikleri. Değerli meslektaşlarım, ilginizi çekeceğini düşündüğümüz bir konuyu daha sizlerle paylaşmak isteriz. Ekranda da görmüş olduğunuz 2018 yılının Schengen istatistik bilgileri mesleğe yeni başlayacak arkadaşlarımız için önemli bir fikir ve bilgi sağlayacaktır. Peki bu istatistikler bize ne söylüyor? Türkiye, Schengen vizesine 2018 yılında en çok başvuru yapan 4. ülke konumundadır. Yine Türkiye, 2018 yılının yaklaşık 880 bin Schengen vize başvurusunda bulunmuştur. Vatandaşlarımız Schengen vizelerini en çok Fransa, Almanya ve İtalya konsolosluklarından talep etmişlerdir. Vatandaşlarımızın 2018 yılında yaptığı Schengen vize başvuruları için 53 milyon euro civarında harç ücreti ödenmiştir. Tüm bu veriler sadece Schengen vize başvurularına yönelik verilerdir. Bu verilerin arasında seyahat acentalarının servis bedeli, seyahat sigortası giderleri veya diğer ülkelere yapılacak vize başvuruları için harcanan tutarlar yer almamaktadır. Dolayısıyla acentalarımızın ek gelirleri için önemli bir kaynağın vize hizmetleri olduğunu da tekrar hatırlatmak istedim. Evet değerli arkadaşlar, Schengen vize uygulamaları bölümünü burada sonlandırmış bulunuyoruz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.